Ana! Celal koş kardeşim koş! Ana sana maymun getirmesin.
Ana bak, dişlerine ne olur iyice bak. Biliyorsun dişler benim için en mühimidir. Ha bir de bu yengem gibi cüce olmasın.
Celal sen de bizim gibi kısmetle razı olacaksın. Ana kendine karar alacak, kendine.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Boyu da uzundur.
Maşallah. Sakat da değil. Eyvah eyvah.
Dişleri kurtlanmış.
Oldu. Oldu. Acaba damat nasıl biridir?
Saçları sırma, dişleri ince, beli ince. Mübarek ceylan gibi ceylan ceylan.
İnşallah kendi gibi kalbi de güzeldir. Senin isminiz kim? Hele ben iyisi mi şu lambayı kapatayım.